Merhaba arkadaşlar, kupa kasmaya devam. Ee, gördüğünüz üzere yedi bin kupa oldum. Dedim ki yedi bin beş yüz olana kadar e, video atmayacağım. Şimdi video atmak zorundayım. Yani zorunda değilim de yani dedim ki birlikte oynayalım. Bu uzun bir video olacak. Bir abonenizi alırım artık. Destemiz böyle. Oynayacağız artık. O şeyi ben golemler için aldım da. O golemler çok sıkıntı ya gerçekten. Golem çok sıkıntı ya. İlk önce adam başlasın, yani ben acemiyim zaten. Şöyle mini P K. Bunu her türlü savunuruz. Şöyle Tesla'yı bırakayım. Şu şeyi alsaydık iyi olurdu da. Biz daha çok hasar verdik. Daha çok hasar verdik. İksirimiz de olsun öncelikle. Tamam. Cadıyla şey hazır olsa mini P K. Bu golemci olduğu için biraz sıkıntı gerçekten. Şimdi yine golem atacak galiba. Muhtemelen golem atar. Aynı şekil düşündüğüm gibi zaten. Mini P K biraz oraya hasar versin. Golemi görmeden. Tamam. Evet evet. Çok iyi ilerledik de. Şimdi hadi büyücü oraya biraz hasar ver. Mini P K'yı keşke atmasaydım diye düşündüm. Yine golem atacak. Kesin yine golem atacak. Şöyle mini P işte cadı. Yine atacak golemi. Dediğim gibi.
Uzatmalara kalacak, uzatmalara kalacak. Burada oyunu vermek istemiyorum. Hayır. Şöyle. Oyunu vermek istemiyorum. Hadi be. Evet, evet. İyi oynadım gerçekten. Gerçekten çok iyi oynadım. Hani şekil kupa kasmaya devam mı? Buradan ne verir? Hadi lan. Dört yıldız gelmedi mi? Şöyle şunları da alayım. Bu desteği iyi gel. Golem kullanıyorlar şu an çok. Çok golem kullanıyorlar gerçekten. Saat kaç oldu lan? Oo. Saat de geç oldu. on bir seviye olduğuna bakmayın, bunlar çok sıkıntılı. on bir seviye ya. Bence bu beni yener ya. Öyle düşünüyorum. Her golem kullanmıyorsa tabii. Acele etmeyeceğim. İksirim de olsa iki x olunca zaten. Ah, acele etmeyecektim de. Vur. Adamsın. Hadi fişenci. Adamsın be fişenci. Bir tane yedik. Tamam. Şöyle Valkyrie saracağım bir şey için. Tamam. Bu oyunu da alırsak çok iyi olacak bence. Tamam, o öyle gelsin. Şey atayım mı? Atayım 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 atayım, hayır hayır. Neyse. En azından büyücü ölmesin. En azından büyücü ölmesin. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bir tane yedik ya.
Neyse sadece bu kuleyi koruyacağız artık. Kuleyi koruyacağız da. Adamda şey var. Tamam. Bir taraftan saldıracağız. Hayır lan. Bu sefer saldırı zamanı bize. Vurduk, evet. Üf ya. Bu nasıl iş ya gerçekten. Çok kötü kaybettik de. Çok kötü kaybettik. Çok sinir bozucu ya bu şey. Bu yedi bin altı bin beş yüzden sonra. Gerçekten çok sinir bozucu. Şunu da şöyle bir yükselteyim de. Ben dedim işte on bir seviyelikler daha zor. Ben dedim de. Mesela bunu yenerim diye düşünüyorum. on bir seviyeye gelenler genellikle Genellikle iyi oynuyorlar da. Oğlum. Beni yener mi diye düşünüyorum ama İnşallah yenmez. Gel bakayım fişekçi, fişekçi gel fişekçi. Lan. Büyücü attım yanlışlıkla ya. Atağa geçtik. Çok güzel atağa geçtik. Vur mini P K. Adamın dibisi mini P K. Gerçekten iyi vurdum. Gerçekten iyi vurdum. Şöyle adamı şey yapmak için bu taraftan da. Buradan çok hasar yiyeceğim ya. Tamam. Adamın bir kulesi cepte. Bir kulesini aldım da şimdi. Yanlış mı attım acaba? Şöyle yine koç binicisi. Vurdu bir tane. Güzel savundum gerçekten. Gerçekten güzel savundum. Gerçekten güzel savundum. Neyse. Kupa kasmaya devam.
Acil Tesla'nın gelmesi lazım. Tesla gel. Hı hı. Tesla açıl. Tesla açılmasan da olur. Şöyle kurşun gitsin. Adam çok güzel şey verdi gerçekten. Lan şey atamıyorum. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Lan nasıl sıkıntı değil, sıkıntı. Amına koyayım ya. Çok güzel şey yaptık da iki kulesine çok hasar verdik de şimdi. Şimdi naneyi yedin mi? Açılsa direkt bu taraftan atacağım da. O tarafı aldım. Lan tam da şey yaptım ha. Oğlum sen bittin bittin sana. Tamam, orasını da aldım. Üç taş çektim lan. Üç taş. Tabi bravo diyeceğim lan. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolar gelecek arkadaşlar.